Helikopter ne kadar hız yapıyor?
Ben nereden bileyim abi?
Oğlum ona göre teslim olacağız. Uzaklaşmış mıdır usta? Ne diyorsun?
Gözden kaybolalı epey oldu abi.
Tam sırası. Savcı hanım arıyor.
Durun! Kimse ateş etmesin.
Ha, başkan da geldi. Hadi teslim ol artık.
Sen olmayacak mısın abi?
Frenleyin, teslim olun.
Sen silahını bırak git. Memati abim gelecekti.
Teslim oluyoruz, ateş etmeyin.
Ben sana ne diyorum, sen ne yapıyorsun?
Teslim oluyoruz, ateş etmeyin.
Kıpırdama. Sakin. Telefon. Savcı arıyor.
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Bir şey değil. Teşkilattaki hainleri temizliyoruz. Abdülhey yukarıda kaldı. O gelsin, teşekkür belgesini ona verirsin.
Ne haini? Neden bahsediyorsunuz siz?
Karının adamların tarafından alındığından haberin var mı?
Yeni haberim oldu. Önceden haber verseydiniz bu şekilde olmazdı.
Orasını Polat Alemdar'a sorarsın. Ali, git Abdülhey'i al gel.
İndirin silahları. İndirin.
Sağ ol kaptan.
Eyvallah. Polat Alemdar, sen benim için bu kadar zahmete niye girdin?
Senin için girmeyeceğim. Kimin için gireceğim Kara?
Polat Alemdar, gözlerim yaşaracak da göz pınarlarımda yaş bırakmadılar. Nereye gidiyoruz sen şimdi onu söyle.
Seni Şahmeran'ın özel ekibine teslim etmeye gidiyoruz.
Gerçekten. Polat Alemdar benim gelinim kayıp. Onu bulayım. Ondan sonra istediğin yere gidip teslim olurum.
Gelinin o adamlarla aynı ekipte.
Onların yanında mı?
Ya yanlarında ya ellerinde. Cahit'le ve bir elemanımla beraber.
Cahit'i bana karşılık rehin mi tutuyorlar? Aklınca beni ona götürecek ki Şahmeran'ın özel ekip olduğuna inandırabilsin.
Aynen öyle Kara. Adama ulaşmak için her yolu denedik. Açık vermiyor. Takas yapmaktan başka şansımız kalmadı.
Eyvallah. Ama senden tek bir şey istiyorum. Ölür kalırsam torunuma sen sahip çıkacaksın.
Efendim, adliyeye geç kalıyoruz.
İstihbarattan haber var mı?
Yok efendim.
Ne oldu Tufan?
Efendim, Polat Alemdar karayla kaçmayı başarmış.
O geri zekalıya öldür dedim Kara'yı.
Efendim, Polat Alemdar adamımızı öldürmüş çıkarken.
İsabet olmuş. Yoksa ben öldürecektim.
Efendim, avukat bey arıyor.
Söyle çıkıyoruz.
Geliyoruz.
Savcı bu kardeşim, duymuştur çatışma çıktığını. Oğlum niye arıyorsun?
Polat abi emir verdi. Savcı hanım ararsa muhakkak cevap vereceksiniz dedi.
Oğlum Selvi ararsa sakın bana haber vermeden geri dönmeyesin ha.
Savcı hanım bizi aramışsınız.
Kardeşim telefonlarınıza niye bakmıyorsunuz?
Bir şey mi oldu savcı hanım?
Daha ne olsun? Selvi burada. Savcıya ifade veriyor.
Selvi'nin ifadesini almışlardı.
Kenan'ı öldürdüğünü itiraf edince bir daha alalım dediler.
Selvi'ye ne olmuş Abdülhey?
Abi Kenan'ı öldürdüğünü itiraf etmiş.
Kim ettirmiş lan? Bu Leyla manyak mı? Nasıl buna müsaade eder? Allah kahretsin, her şeyi berbat edecek.
Beyefendi tutuklu var, giremezsiniz.
Dur bırak girsin. Bırak.
Giremezsiniz.
Birader hakim gelene kadar görüşeyim.
Sakın bana kızma.
Sana nasıl kızmayayım?
Kızma.
Niye benim sözümü dinlemedin?
Seni içeri atarlarsa çıkamazsın. Ben girip çıkacağım.
Sen mapusluğu çocuk parkı mı biliyorsun?
Neyse ne. Girince görürüm.
Girmeyeceksin. İnkar et, saçmaladım de, kocamla kavga ettim o yüzden de.
Artık kendi bildiğimi yapacağım. Senin dediğini değil.
O nasıl laf lan?
Ben seninle son nefesime kadar mutlu yaşayacağım. Bu iş bugün çıkmasa yarın çıkacak. Niye mutsuz huzursuz olayım?
Ben hallettim, aklına tükürdüm. Adli tıbbı yaktım lan.
Delillerimi yok ettin.
Evet.
İçimdeki izi de ben yok edeceğim. Haklıyım. Ne olursa olsun razıyım. Bütün alem bilsin ki sonu, hele kadına yapılan sonu ölümdür.
Ağlama. Sakın ağlama. Sen ağlama ki ben bütün alemi öldürmeyeyim. Lan ağlama. Allah'ını seviyorsan ağlama.
Seni sevdiğim için ağlıyorum.
Fazla alışmayın buraya. Yakında göndereceğim sizi.
Ben elindeyim. Kızı bırak gitsin.
Vay, çok mu önemli bu kız senin için? Benden size tavsiye. Ne gerillaya, ne de kontrgerillaya aşk yaramaz, bozar. Değil mi Zilan?
Arkadaşlar.
Geri çekilin.
Mete Bey bir açıklama yapar mısınız lütfen?
Geri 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 geri.
Yaklaşmayın arkadaşlar. Tamam.
Geri durun.
Sürekli yoluma çıkıyorsun Mete.
Kameralarda gezen sensin.
Bu son şovun olacak. Doya doya keyfini çıkar. Bundan sonra kameralar cenazene gelecek.
Bizi kimler öldürmeye çalıştı Polat Alemdar? Ama gördüğün gibi biz dimdik ayaktayız.
Seni cezaevinde bir ömür çürütecektim.
Efendim, biz de konuştuklarınızı duymak istiyoruz. Mete Bey'e yöneltilen suçlamalar hakkında ne diyeceksiniz?
Adaletin yerini bulması için ben şahsen ne gerekiyorsa Mete için yapacağım.
Mete Bey, siz ne diyeceksiniz bu konuda?
Polat Alemdar sevdiğim bir kardeşimdir. Sağ olsun, büyüklerini unutmamış. Bizi desteklemeye gelmiş. Şunu bir kez daha belirtmek istiyorum ki milletimizin böyle evlatları var olduğu sürece devletimiz sahipsiz kalmaz, bizim de gözümüz arkada kalmaz.
Ne diyorsun sen?
Baba diyoruz, ne diyoruz?
Dersin tabii. Utanmıyor musun lan bacımı yakmaya? Reis, gir içeri söyle. Pusat Çakır teslim olmaya geliyor. Kenan'ı ben vurdum.
Kenan vurularak ölmedi. Allah'ın beyinsizi. Yeter ulan senden çektim. Çek git lan.
Gel buraya.
Bırak Abdülhey.
Sakin ol. Memati abi.
Nefes alın. Nefes alın. Derin derin nefes alın. Kendinize gelin.
Evet. Tüh. Tüh.
Ya Rabbi şükür. Kendinize geldiniz.
Abi her cephede adamım var.
Nerede bu adam ya? Gelecekse gelsin, bitirelim şu işi.
Kara, ne olursa olsun planın dışına çıkmak yok.
Tamam Polat Alemdar.
Polat Alemdar. Karayı gasilhaneye gönder.
Ben Cahitleri görmeden kimseyi bir yere göndermem.
Dediğimi yap.
Kapattı mı abi?
Hı? Planı ne bu herifin?
Polat Alemdar. Gördün mü Cahit'i?
Gördüm.
O zaman vaktinin az olduğunu anladın. Kara binaya girer girmez sana yerlerini söyleyeceğim.
Ben yetişene kadar ölürler. İpi çıkar, Kara'yı gönderiyorum.
Merak etme, daha 5 dakikan var. Bir şey olmaz.
Hı. Eyvallah.
Ben Cahitleri bulacağım. Siz Kara'yı takip edin.
Tamam abi.
Kara'yı aldın. Cahitler nerede söyle.
Arkanı dön. Metruk bir bina görene kadar git.
Elbiselerini çıkart.
Hayırdır? Kefenleyecek misin?
Ne diyorsam onu yap.
Sıkıyorsa gelsen çıkar.
Isla.
Şimdi de çıkartma da göreyim.
Takip cihazını buldular. Herkes B planına geçsin. Efendim abi.
Abdülhey, gir karayı al hemen.
Abi 3 tabut çıkardılar içeriden. 3 ayrı araca koyup götürdüler. Üçünü de takip edeceğiz. Durduralım mı?
Durdurun, geliyorum.
Tamam abi. İn aşağı. İn dedim.
Kardeşim meftaya da mı saygınız yok? Tövbe tövbe, manyak mısın sen birader?
Aç tabutu. Aç yoksa sıkacağım kafana. Çekil.
Giy şunları. Gelinini görmek istiyorsan dediklerimizi harfiyen yapacaksın. En ufak yanlışında seni de gelinini de öldürürüz.
Getirin buraya. Açın yüzünü. Hayatımdaki en mutlu günlerden biri. Sonunda senin gibi bir ajan halkımıza hesap verecek.
Sen git ağababaların gelsin. Sen bana hafif kalırsın.
Bizi küçümsedin. Bak elimizdesin.
Tamam da çağırsan gelirdim. Bu kadar katakulliye gerek yoktu.
Gelinin aşağıda. Seni özlemiş. Bekletmeyelim daha fazla.
Açın yüzünü.
Cemal, senden sadece bir şey isteyeceğim. Kızı bırak.
Ne kızı? Neden bahsediyor bu?
Başkanım, Kara ajanını ele geçirmek için oğlunun yanına bir elemanımızı yerleştirmiştik. Ancak arkadaşımız bize sırtını döndü. Halkımıza ihanet etti.
Onu da getirin.
Cemal, kızı bırakırsan seninle ilgili tek kelime etmem.
Rahat ol Kara. Ben seni götürdükten sonra sen ne söylesen inanmazlar. Alın.
Abi bunlar Cemal'den bağımsız ekip değil miydi?
Şahmeran ölünce sahipsiz kaldılar Abdülhey. Parayı aldılar ki yeni başkana kendilerini ispatlasınlar.
Kara yanlarında mı abi?
Gidip bakacağız Cahit.
Bu mu?
Evet başkanım.
Roket!
Yürüyün.
Bana bakın. Polat Alemdar'ı sağ bırakmayın. Tamam.
Polat Alemdar, silahlarınızı atmazsanız Kara'yı öldürürüm.
Kara ölürse sen de ölürsün. Karayı bırak seni öldürmeyeyim. Kaçacak yerin kalmadı. Silahını at teslim ol.
Yürü.
Kara nerede?
Kara'ya mücadelemizi uzun uzun anlattım, ikna oldu. Örgütümüze katılmaya karar verdi.
Kara Kandil'e gider mi bilmem ama senin cehenneme gideceğin kesin.
Ne oluyor lan?
Doğuruyorum, yardım edin.
Cahit arabayı getir. Kara nerede? Kara nerede?
Cemal aldı Kandil'e götürecek.